O ne yapıyor orada lan? Oğlum buldu beni. Arkadaşlar ormana yeniden geldim. Angela'nın, maskeli adamın yaşadığı ormana yeniden geldim. Angela'nın WhatsApp numarası bende var biliyorsunuz değil mi? Şimdi o maskeli kişi Angela mı değil mi onu öğreneceğim arkadaşlar. Onun için yeniden ormana geldim. Arabamdan çıktım. Aklıma geldi. Aa, bu ne lan? Oğlum gözüme girdi şu. Ha, git lan, kıracağım seni. Aa, bu ne lan? Gözüme giren giren arkadaşlar. Ormana geldim şimdi. Durun, telefonum nerede? Burada. Arayacağım. Arayacağım maskeli adamı. Ondan sonra bakacağım o mu cevap veriyor, o vermiyor mu? Çünkü Angela'nın maskesi onun elinde. Eğer o cevap verirse demek ki Angela o arkadaşlar. Nefes nefese kaldım çünkü arabaya kadar koştum. Sonra yeniden aklıma geldi bu fikir. Yeniden buraya geldim arkadaşlar. Eve girecektim. Çünkü bu videodan bir önceki videoya baktıysanız görürsünüz. Bu ormana gelmiştim ve maskeli adamı gördüm. Elinde Angela'nın şeyiyle, maskesiyle bakalım. Orada lan, orada, gene orada arkadaşlar. Adam orada, bakın bakın. Oğlum. Bakın orada gene. Orada gene. Görüyorsunuz mu? Şimdi ben bir yer bulacağım. Oraya oturacağım. Ve onunla konuşmaya çalışacağım. Onu arayacağım. Bakalım. Bakalım onun numarası mı bendeki, onun değil mi? Eğer Angela'yı aradığımda bu cevap verirse demek ki bu Angela arkadaşlar. Angela ölmemiş demek. Şimdi bir yere oturacağım. Nereye gitsem? Dur, ne yana, ne, ne yana bakıyor? Sol tarafa, yani sol tarafa gidemem. En iyisi şuraya geçeyim. Şuraya geçeyim ve şuradan bir yerden arayacağım onu. Evet arkadaşlar, şimdi Angela'yı arayacağım. WhatsApp'tan bakın. WhatsApp'ı açtım şimdi. WhatsApp'tan Angela'yı arayacağım. Bakalım o cevap verirse bana. Şu an orada oturuyor, görüyor musunuz? Tam orada oturuyor bakın. Şimdi Angela'yı arayacağım. Eğer o cevap verirse demek ki o o arkadaşlar. Bakın Angela'yı arıyorum. Şu an Angela arıyor bak. Oğlum kımıldıyor lan. Arkadaşlar telefon çalıyor ama ne yapıyor? Arkadaşlar telefon çalıyor, cevap vermiyor. Oğlum maske değiştirdi lan. Maske değiştirdi bakın. Bakın.
Oğlum görüyor beni. Angela. Arkadaşlar cevap verdi. Angela cevap verdi. Angela. Neredesin Angela? Arkadaşlar Angela cevap verdi bakın. Oğlum oradaki o, oradaki o, bakın oradaki o. Bakın. Oğlum resmen Angela lan. Angela sen ölmedin mi? Oğlum bu Angela ölmedi mi lan? Angela. Oğlum telefon kapandı arkadaşlar, telefon kapandı. Durun bakacağım ne yapıyor. Orada mı o? Orada hala. Oğlum kapatacağım var ya, beni bulacak bu şimdi. Kapat lan, kapat. Arkadaşlar anlamıyorum, Angela'yı aradım. Oradaki maskeli adam Angela'nın maskesini taktı. Sonra bana cevap verdi. Kameralı açtı telefonu. Ya bu ne demek oluyor ya? Orada mı daha o? Bakın orada arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Oğlum Angela'nın kıyafetini giyiyor. Böyle Angela'nın kıyafetini giyiyor lan. Bakın Angela'nın kıyafetini giydi. Yakından çekmeye çalışacağım. Oğlum. Orada arkadaşlar, orada. Bakın. Oğlum bu kim lan? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bakın. Angela lan o. Angela, Angela lan o. Yeniden arayacağım. Arkadaşlar ağacın arkasına saklandım. Şimdi yeniden Angela'yı arayacağım. Evet şimdi Angela'yı arıyorum bakalım. Bakalım. Oğlum o ne yapıyor? Üzerini değiştiriyor. O üzerini değiştirdi lan. Arkadaşlar üzerini değiştirdi o. Ne yapıyor orada? Arkadaşlar telefona cevap vermiyor var ya. Strese kapıldı herhalde. Gidiyor şu an, bakın gidiyor. Telefona cevap vermiyor. Şu an telefona cevap vermiyor. Kalktı arkadaşlar, kalktı kalktı. Durun. Şu ana geçeceğim. Nereye gidiyor lan o?
Oğlum nereye gitti o? Arkadaşlar ne yapıyor orada? Ne yapıyor orada ya? Şşt. Görmedi beni. Telefonu kapatın. Unutmayın orada. Bu kim lan? Bakın elindeki bıçakla bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Elindeki bıçakla bir şeyler yapıyor. Bu kim? Arkadaşlar deli deli bağırmaya başladı o. Şu ağacın arkasına geçtim. Oğlum deli deli bağırıyor. Bakın orada orada. Beni gördüğü gibi çok heyecanlı şu an. Ha bilmiyorum ne yapıyor. Oturdu, oturdu geri yerine. Şu ağacın şeyine geçeceğim. Tamam. Buradan daha iyi görebilirim onu. Arkadaşlar o ne yapıyor lan orada? O ne yapıyor orada lan? Oğlum buldu beni. Arkadaşlar buldu lan. Buldu. Kahretsin. Dikenli yollardan geçiyorum. Sen kimsin lan? Oğlum Angela mısın sen? Angela mısın sen? Söyle bana, Angela mısın? Oğlum zopa aldı. Zopa attı kafama. Evet arkadaşlar, eve geldim. Akşam oldu bile. Videonun devamını getiremedim çünkü kameramın bataryası bitti. Bu yüzden eve geldim. Kamerayı biraz şarj yaptım. Ondan sonra aldım kamerayı, işte çekiyorum. Akşam oldu. Bakın geceliğimi giydim. Arkadaşlar gerçekten çok büyük bir risk aldım ben ormana giderek. Bu videonun birinci bölümüne bakmadıysanız bir bakın, ondan sonra anlayacaksınız. Tabi yeniler tüm olayı anlamayacak. Arkadaşlar şimdi sakin kafayla biraz anlatacağım olayı. Zamanında böyle benim peşime maskeli bir insan takıldı. Ondan sonra o maskeli kişinin tek bir kişi olmadığını farkına vardık. Sonra onları takip ederek ormanda yaşadıklarını öğrendik. Arkadaşlar şimdi aylar sonra ilk defa yeniden ormana gittim. Çünkü benden gitmemi istediniz ve gerçekten ormanda gördüklerimi yani beklemiyordum ben. Çünkü biliyorsunuz bu son zamanlar Angela ile konuşuyorum ve Angela benim birkaç kez evime geldi ve bu videoda gördüğünüz resmen ormandaki o kişi Angela'nın aynı maskesini takıyordu arkadaşlar. Yani bunların hepsi tek bir kişi olamaz veya tek bir grup olamaz gibime geliyor. Çünkü yani maskeli adamlar nerede? Sonra bu benim telefonda konuştuğum Angela ve evime gelen o Angela'yla bunlar bir olamaz arkadaşlar. Yani Çok büyük bir tesadüf olması gerek. Bilmiyorum, benim kafam artık gerçekten çok karıştı. Ben ormana gitmemeyi düşünüyorum. Çünkü orman gerçekten tehlikeli artık benim için. Ve beni o ormanda gördüler ve yeniden peşime gelecekler diye de korkuyorum. Bu yüzden artık ormana gider miyim? Hiç bilmiyorum. Ama yine de arkadaşlar bunları söylemek istedim size bu videoyu bitirmeden önce. Öylece siz dıştan görünüş olarak bana düşüncelerinizi aktarın yorumlarda. Öylece yorumlarınıza göre arkadaşlar hareket etmeye çalışacağım. Ormana yeniden gitsem mi bilmiyorum. Çünkü onları yeniden sinirlendirip evime kadar gelmelerini de istemiyorum açıkçası. Bu kadar arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Şu an çok uykum geldi. Yatacağım, biraz dinlenmeye çalışacağım. Umarım bu akşam evime gelmezler. Çünkü evimi de biliyorlar. Kaç kez geldiler bile. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bu arada kanala abone değilseniz abone olun. Zil butonunu açmadıysanız zil butonunu açın. Arkadaşlar şunu da unutmayın. Kanala üye de olabilirsiniz. Aşağıda üyelik var, katıl kısmı var. O katıl kısmına tıklayarak kanala üye oluyorsunuz ve sizlere özel emojiler ve rozetler geliyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Uzun süredir bunu da söylemedim. Buradan söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. İyi geceler, sabahlar, bilmiyorum saat kaçta izliyorsunuz bu videoyu. Bu arada yoruma yazabilirsiniz saat kaçta izlediğiniz videoyu. Öylece kimin kaçta izlediğini de görebilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Ben gidiyorum. Gözlerim şu an ölü gibi. Bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay.